Merhaba.
Evet sayın seyirciler, yeni bir Minecraft açıyoruz karşınızda.
Dişleri yok.
Ve Kansu arkadaşımız. Merhaba deme.
Merhaba.
Şimdi görün bakalım. Ben Kansu'nun arkadaşıyım.
Efe.
Ne kadar hızlı.
Ding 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 ding.
Tabii illa kazmayla değil, istediğiniz şeyle yapabilirim. Bakın.
Bunun sırrını açıklasana bize Efe.
Bunun sırrı, şimdi bir deneme daha yapalım, görünüz. Hemen şunları ekelim bir. Bir saniye.
Baka baka bok.
Güzel çekiyor mu Kansu?
Baka baka bok.
Evet.
Bak bak.
Susun. Bunun sırrı hızlı yapmak. Kafasına hep sallayın. Hep sallayın. Delice sallayın. Bitiyor. Delice sallayın. Bu kadar basit. Biz ne dedik? Hangi moddaydık Kansu biz?
Nemo Survivor işte.
Survivor modda olduğumuz için fakat zombisiz Survivor.
Barışçıl desene hacım şuna
Barışçıl.
Evet.
ya.
Barışçıldayız. Şimdi size
Köylü hapishanemizi göster hacım.
köylü hapishanemizi karşınızda.
Hacım tavana bir giriş yapam lan, bu çok zor giriliyor.
Tamam Kansu.
Dur bir daha yap hacım. İçimizdekileri göstereyim hacım. Hacım bir E yap hacım.
Dur bir. İçimizdekiler bunlar. Ve de size yeni bir şey daha göstereceğiz.
Dur bir daha yap hacım.
Baba benim tamam.
Tabii.
Savunmada komik tasarımlarımız mesela bu mesela.
Ölüm.
Bizim evde bu komik tasarımlarımız oldu. Dan dan.
Evet. Neydi?
Böyle bunu fırlatıcıyla yapacaktık ama
Heh.
Salak kafacı kapında.
daha iyi oldu böyle.
Biz böyle yapabildik. Şimdi bir şey yapacağız hemen ve programımıza devam edeceğiz.
Yarın kopacak. Yere bandı.
Survival hacım, survival şey yapsana. Madene in hacım.
Geldim. Yere bandı. Yere bandına sakındır. Nasıl Aga bakalım.
Hacım buradan in işte. Ya neden kapattın? Kır orayı.
Bak oradan in, burayı kapat, tamam mı?
Kaç kişi mantı yiyecek?
Orayı aç. 31 kişi.
Mantı yemeği.
Video çekiyoruz. Mantı yok.
Bir mola verin, devam edin.
Ha, şimdi oldu.
Olsun.
Olmaz, çok önemli.
Evet.
Efe lütfen.
Çok.
Acım şey hemen şu şey diamondlarımızı gösterem, videoyu bitirem. Sonra bir bölüm daha yapalım.
Arda Nilsu
Ve bu.
Arda, Nilsu.
Böyle diamondlar köşede böyle tam olarak.
Hadi hadi. Gel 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 gel.
Şöyle.
Tam olarak burada.
Evet.
Şimdi
Bu kadar bir bölüm.
5 dakika sonra yeni bir bölüme geçmek üzere reklamlardayız.
Biz buraya Minecraft oynamak
Yeni bir bölüme geçmek üzere, hoşçakalınız. Kapa çabuk kapa. Kapa çabuk.
Buraya.